Evim dergisiyle yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Riva'dayız. Aslında burası İstanbul'un Karadeniz'e kıyısı olan, biraz Riviera havasını da hissettiğimiz bir bölgesi. Son derece yeşillikli bir sitenin içindeyiz. Çok büyük bir evimiz var. Burası üç katlı triplex bir yapı. Ee, yaklaşık olarak bir dönüm arazinin üstüne konumlandırılmış. Ee, iç hacimlerde beş yüz metrekarelik bir hacim görüyor olacağız. altı artı birlik bir ev burası ve Laçin ailesinin yuvası. Evin oldukça geniş bir dış hacmi var. Ee, burada aslında çepeçevre evi saran üç yüz altmış derecelik bir bahçeden söz edebiliriz. Çok fazla çiçek e, ve aynı zamanda ağaç görüyoruz. Bu anlamda e, tam e, anlamıyla böyle bir botanik bahçesi etkisi de veriyor diyebiliriz. Evin bu alanında bir oturma alanı kurgulanmış. Hemen yan tarafında da bir yemek alanı var. Yemek alanına doğrudan aslında mutfaktan çıkılabildiği için bizce son derece e, ergonomik bir e, tasarım stiline sahip. Bunun yanı sıra bu oturma alanının çok bir benzeri birazcık daha bistro olmakla birlikte arka tarafta da var. Manzara e, aslında eşsiz diyebilirim. Burası kısmen yeni yapılaşmanın olduğu bir yer. Fakat olduğu gibi bir vadiyi seyre daldığı için ve ev birazcık da yüksek olarak konumlandırıldığı için son derece klimatik bir bu bahçenin atmosferi var. Evin kat hacimleri oldukça cömert diyebiliriz. Burada yaklaşık olarak yüz elli metrekarelik bir iç hacimden söz ediyoruz. Mekanı ayıran hiçbir şekilde duvar olmadığı için son derece akışkan, ferah bir hacim var. Tavanlar kısmen birazcık daha yüksek bu arada. Dolayısıyla bu alanın aslında ferahlığına ferahlık katıyor diyebiliriz. Salonda iki ayrı oturma planı görüyoruz. Bunlardan bir tanesi ana oturma alanı ve diğeri de şömineli alan. Aslında bu evde eski ile yeninin çok iyi bir harmanını görüyoruz. Neden diye soracak olursanız, aslında ev sahipleri buraya iki bin on üç yılında Erenköy'den taşınmışlar. Dolayısıyla eski evden gelen bir takım eşyaları da yine tekrardan değerlendirmek istedikleri için olduğu gibi korumuşlar. Bir takım mobilyaların yüzleri değiştirilmiş ama ana hatlarıyla eski mobilyaları hala çok sağlam olduğu için ve daha sürdürülebilirliği desteklemek istedikleri için aslında değiştirmeyi pek tercih etmemişler. Orta sehpada Mudo'nun çok dev bir modelini görüyoruz. Aslında bu alanı da bence son derece dengeli bir şekilde dolduruyor diyebiliriz. İki berjer ve ortada sehpa olarak kullanılan puflu bir alan görüyoruz. Burası kışın çok fazla vakit geçirdikleri, çiftin birlikte kitap okumaktan çok hoşlandıkları bir köşeymiş.
E, oradaki puf da aslında Mudo imzalı fakat yüzü zamanla e, eskidiği için değiştirilmiş. Yemek alanında yine Mudo'nun masif e, bir e, modelini görüyoruz. Aslında bu ahşap ve beyaz geçişler bu eve son derece Provence bir hava katıyor diyebiliriz. Genel olarak da evde aslında country stili, Provence stili ve modern stilin çok dengeli bir harmanını görüyoruz. Bizim en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi aslında evde tercih edilen aydınlatmalar oldu. Bunlar çok ustalık gerektiren e, ferforje aydınlatmalar. Her biri açık renklerde tercih edilmiş. Ağırlıklı olarak bir kısmı Mudo Konsept'ten, bir kısmı da All Happy Days markasından alınmış. Yer yer aslında merdiven sahanlıklarına yerleştirilen aplikler de görüyoruz. En vurucu olanı da herhalde merdiven boşluğundan sarkıtılan e, dev, hafif böyle içinde bronz ve siyah metal tınıları olan aydınlatma denilebilir. Şimdi evin aslında eskiyle yeninin bir harmanı olduğunu söylemiştik. Bu evde modern parçalar olduğu kadar antika görünümlü bir takım parçalar da var. Ee, en dikkat çekici alanlardan bir tanesi salonun tam ortasında, kayar camların tam ortasına yerleştirilmiş olan aslında büfe. İçinde e, zamanında Almanya'dan alınan e, ve aile yadigarı diyebileceğimiz bir takım porselenler sergileniyor. Bunlar Frankfurt porselenin diye geçen porselenler. E, aynalı olduğu için de aslında e, kendi içinde son derece zengin görünen bir sergi alanına da dönüşmüş. Mobilya e, sanılanın aksine aslında antika değil e, fakat sonradan reprodüksiyon biçimde yapılmış ve kervan mobilya imzasını taşıyor. Yine aynı katın dolaşım alanı içindeyiz. Burada bir çalışma odası planlanmış. Bizce son derece pratik olmuş diyebiliriz. E, hem bir çalışma odası hem bir dinlenme alanı gibi de düşünebiliriz. E, çepeçevre kitaplıkla çevrili. E, buranın mimarı Burak Aslan. E, burada e, çift bir iç mimarla birlikte çalışmış. Renk olarak son derece koyu mavilerin hakimiyetini görüyoruz. Aslında e, belki hepinizin bildiği gibi mavi çalışma odalarında son derece tercih edilen bir ton. Konuk banyosundayız. Burası stratejik bir konuma sahip. E, çünkü aslında kapıdan girer girmez antrenin hemen bitiminde bu konuk banyosunu görüyoruz. Dolayısıyla e, trafiği e, son derece rahatlatan da bir yapısı var. Aslında bahçeyi anlatırken e, bahsetmiştik kısaca. E, bu mutfak çok aydınlık ve doğrudan e, bahçedeki yemek alanına doğru açılıyor. Dolayısıyla servis açısından son derece kolay bir planlaması var. E, yemek alanı e, bahçedeki Mudo Konsept imzası taşıyor. Burada e, yine Mudo Konsept'in ama bu kez birazcık daha modern bir takımını görüyoruz. Mutfaklar, e, mutfak dolapları olduğu gibi Linea Dekor'a yaptırılmış ve mekana özel olarak çizilmiş. Burası cömert bir hacim, yirmi beş metrekarelik bir hacim. Dolayısıyla aynı zamanda bir büyük ve geniş bir depolama hacmi gibi de kullanılıyor. Bir televizyon alanı da var.
Aslında T V ünitesine çok benzeyen bir ünite burada tercih edilmiş. Dolayısıyla burası kendi içinde çok ana yaşam alanı olmaya da aday bir nokta diyebiliriz. Kiler sistemlerinin hakimiyetini görüyoruz. Ee, özellikle buzdolabının konumlandırıldığı alanda tam bir pişirme ve soğutma hub'ı oluşturulmuş. Aynı zamanda bu kiler sistemleri sayesinde de erzaklar da son derece kolaylıkla depolanabiliyorlar. Parlak lake görüyoruz. Parlak lake aslında bizi birazcık korkutur parmak izleri açısından. Fakat beyaz, bembeyaz bir kartela tercih edildiği için parmak izlerini birazcık saklayan bir yapısı var diyebiliriz. E, gün ışığını cömert bir şekilde içeriye davet eden pencereler ve aynı zamanda parlak lake yüzeyler sayesinde yine salonda olduğu gibi burada da havadar bir atmosfer var diyebiliriz. yedi metre tavan yüksekliğini bize olağanca hissettiren e, merdivenlerdeyiz. Burası evin aslında zemin katını e, birinci katına bağlayan alan. E, bu evde bir yaşam alanı daha var. E, orası bodrum katta planlanmış. Birazcık daha böyle kiler ve yine depolama amaçlı kullanılıyor. Ama benim burada esas anlatmak istediğim şey e, bu evde birer sanat eseri olarak sergilenen tekstiller. Bir benzerini yemek alanında gördük. O birazcık daha açık renklerde e, ve ipek üstüne yapılmıştı. Burada bir bindallı görüyoruz. Eskilerin tel kırma dedikleri bir iş bu. Ee, çok eski ve e, aslında ev sahibinin e, büyük annesinden kalma bir parça. E, zaman içinde bu şekilde e, tablo yapıldıkları için koruna da gelmişler. Bu anlamda bizce çok vurucu bir kimlik sergiliyorlar da diyebiliriz. Burası evin en küçük üyesi olan oğullarının odası. Ee, aslında en küçük diyorum ama yirmi yaşında kendisi. Ee, burada dolayısıyla birazcık daha maskülen bir atmosfer var. Ee, yine tavanlarda cüretkar bir renk, bu kez antrasit görüyoruz. Bir duvarda da boylu boyunca antrasit bir dolap sistemi kurgulanmış. Orası aslında kendi içinde son derece geniş bir ofis alanı gibi de düşünülebilir. Bir çalışma alanı olarak kullanılıyor. Mobilyalarda tıpkı çalışma odasında gördüğümüz gibi yine evin iç mimarından destek alınmış. Hem çalışma alanı kurgusu hem de e, buradaki mobilyalarda onun parmak izleri var. Sakin bir atmosfer var. Yatak başında hareket, birazcık hareket katması için aslında bir e, çıtalı bir yatak başı ve aynı zamanda bir tablo tercih edilmiş. Burası evin konuk odası olarak kullanılıyor. E, Ikea'dan alınmış bir takım mobilyalar görüyoruz. Hem karyolada hem de aslında arkamdaki e, şifonyerde e, Ikea imzası var. Aydınlatma ve e, abajur yine aynı şekilde Ikea'dan tercih edilmiş. Romantik bir atmosferi var diyebiliriz. Açık renklerin yine hakimiyetini görüyoruz. Pembe beyazlar, bejler bu odaya da yine son derece havadar bir görünüm kazandırmış denebilir. Ebeveyn yatak odasındayız ve burası aslında çatı katı. Dolayısıyla tavanda hafif böyle verevine bir akış görüyoruz.
E, oldukça yüksek tavanlar var. E, yine aydınlık bir hacim. E, bunu da neye borçluyuz? Gördüğünüz gibi duvarlarda neredeyse brüt beton etkisinin bize çok hissettirildiği bir boya uygulaması tercih edilmiş. Dumanlı gri gibi e, antrasitle dumanlı gri'nin karışımıyla aslında griler burada kombinlenmiş. Yatak başında da bir ahşap panel uygulaması görüyoruz. Yine çok koyu bir e, kartelada. E, ama buna rağmen e, mekanı L şeklinde dönen pencereler ve yüksek tavanlar sayesinde aydınlık bir atmosfer var diyebiliriz. Burada komodinlerin bir takım ruhunda olmadığını görüyoruz. Bunlar zamanında sihir mobilyadan alınan e, aslında yan sehpalarmış. Şimdi yatak başında tekrardan boyanarak bu şekilde değerlendirmek istemiş ev sahipleri. Yatak örtüsünde böyle keten ve çok hafif bir aslında seçim görüyoruz. Bunlar yine e, dantel efektli, kroşe efektli yastıklarla kombinlenmiş. Bu odada çok fazla mobilya yok. Çünkü aslında oda kendi içinde ikiye bölünmüş. E, hemen bu alanın arkasında bir giysi odası var. E, dolayısıyla bu alanda sadece bir aynalı şifonyer ve bir zamanlar Crate and Barrel'dan alınmış olan bir e, depolama hacmi, depolama ünitesi bulunuyor. Yerler ahşap. Aslında ahşabın kendine özgü sıcaklığı bu odaya da e, bu davetkar atmosferi kazandıran önemli bir detay. Zeminlerde jüt görüyoruz. E, jüt de aslında yatak örtüsünün e, natürelliğiyle bizce hoş bir birlik e, oluşturmuş diyebiliriz. Bu odanın içinde bir ebeveyn banyosu da var. E, oldukça geniş bir hacmi var. Vitra'dan alınan mobilyaların kullanıldığını görüyoruz.
Bugün İstanbul e, Riva'daydık. Hep birlikte triplex bir villa turu yaptık. Ancak bir çekimin daha ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanış yapmadan önce kısacık bir hatırlatma. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı, yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.